Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün masamın üstü gördüğünüz gibi gene biraz kalabalık. Bugün ne yapacağız? Bunu aldım alalı bütün videolarımda seste sorun yaşadım. Yani sizler zaten biliyorsunuz. Yorumlarda bununla ilgili yüzlerce şikayet geldi. Ben de düşündüm. Şimdi bir mikrofon araştırması yapayım. En azından kablosuz şöyle wireless'li bir mikrofon almayı düşünüyorum. Onu alana kadar bunu bir kenara koyuyoruz. Ondan bir hayır yok. Anlaşıldı. Mikrofonumuzu nasıl yapacağız? 2 adet kablo kullanacağım burada. Yakın çekimlerde kısa kabloyu kullanacağım. Uzun çekimlerde, uzak çekimlerde uzatma kablosu olacak böyle. Yani ayağımıza dolaşmayacak. Yani 6 metre, 7 metre kabloya gerek kalmayacak. Yakında olduğu zaman masamız bu kabloyla işimizi göreceğiz. Bu kısım stereo jack. Bunu kameramıza takacağız. Diğer ucu da dişi jack. Aynen stereo kabloların takıldığı bir uçumuz var. Bu şekilde uzatma imkanı sunuyor bize. Aynen böyle. 3 burada, 1,5 metrede burada, 4,5 metre yeter, artar bile bize. Ve bizim mikrofonumuza montaj edeceğiz. Yakamıza takacağız. Yakamıza nasıl takacağız? Onun için böyle bir adet metal kıstıraçlar var bildiğiniz gibi. Bundan kullanacağım. Bunun ağız kısmına makaron döşeyeceğim ki elbisemizi bu metal olduğu için kesmesin. Mikrofonumuzun dış kısmını da bizim kalem bildiğiniz gibi kapakları var. Böyle kalem kapağı kullanacağız. Aslında buna gerek kalmadan bununla da olur. Şuraya takarız cebimize. Buradan mikrofon olarak da bunu kullanabiliriz. Hani cepsiz elbise giydiğimiz zaman sıkıntı yaşayabiliriz. Yine de biz bunu böyle kıskaçlı yapalım. Şimdi kameramızı yakına getirelim ve bu mikrofonu nasıl yapacağız izleyelim ve görelim. Mikrofonumuz bu arkadaşlar. Mikrofonumuz şöyle küçük bir mikrofon. Kulaklıklardan kablo üzerinde gelen bir mikrofon. Mikro mikrofon. Şimdi bunu gelin şu kablomuzu keselim ve şu kalem içerisine bunu yerleştirelim. Bu kısmı şöyle bir falçata yardımıyla kesip atalım. Aynen bu şekilde işimizi görecektir. Bu delikten içeriye mikrofonumuzu salacağız. Şimdi mikrofonumuzu şuraya takabilmek için şuradaki deliği biraz genişletelim. Şöyle.
Uçlarını açalım. Kablomuz kaliteli bir kablo. Kesinlikle kopmayacak. Gerçekten güzel bir kablosu var. Böyle. Dışında alüminyum falan kaplaması var. Burada artı eksi var arkadaşlar. Sağdaki artı, soldaki eksi. Üzerlerinde yazıyor. Artıya kırmızıyı, eksiye siyah bağlayacağız. Aynen bu şekilde. Şimdi kablomuzu mikrofonumuzun üzerine dikkatli bir şekilde lehimliyoruz. Sol taraf eksi, sağ taraf artı. Burada biraz sıcak silikon kullanmak istiyorum. Bu kısmı kapatmak istiyorum. Mikrofonumuz hazır gibi. Şöyle sıfır olsun buradan. Daha sonra bu kısma filtre yapacağız süngerden, pop filtre. Böyle buradan bağlayacağız. Aynen orijinal mikrofon gibi olacak. Bu şekilde de şuradan gömleğimize takıp cebimize kullanabiliriz. Ama diyelim ki gömlek giymedik, cebimizde yok. Bunu da böyle bunu üzerine montaj edeceğiz bir şekilde. Şöyle kenarından bir yerinden ve gömleğimize bu şekilde kıstıracağız. Tabii bunu yapmadan önce şu uç kısımlarında sivri kısımlar var. O kısımları biraz törpülemek lazım. Hatta şöyle içe doğru eğmek lazım. Çünkü elbisemizi kesebilir bu kısım. Çok delici kısım yapmışlar buraya. Şu ön kısmını hallettikten sonra daha sonra bizim makaron, bu kablo daraltmak için kullanılan bir malzeme arkadaşlar. Bunu çok soruyorlar. Elektronikçilerde bulabilirsiniz. Bunu keselim şuradan. Bunun ismi makaron arkadaşlar. Buradaki metaller elbisemizi bir zaman sonra bozacaktır kesinlikle. Onun için böyle plastik bir kaplama yapmış oluyoruz. Çakmakla yaktığımız zaman aynen böyle şık bir görüntü aldı burası. Kesinlikle elbisemize zarar vermeyecektir. Uç kısımlarını keselim, atalım.
Evet, aynen orijinal mandal gibi oldu gördüğünüz gibi. Bu kısım tamam. Bu buradan hayatta çıkmaz arkadaşlar bir daha. Şimdi sıra geldi. Bunu buraya nasıl montaj edeceğiz? Arkadaşlar burada şekil değiştirdim. Buradaki kalemin gömleğe takılan kısmını kesip attım. Çünkü buraya pop filtre taktığımız zaman sıkıntı yaratıyordu. Bunu şimdi ısıtacağım. Şu kısma yapıştıracağım. Biraz daha mikrofonumuz şık duracak. Yani biraz daha kibar olacak. Aynen bu şekilde. Daha sağlam oldu. Daha bir şık durdu bence. Hem de sağlam oldu. Buraya yapıştı kaldı kendiliğinden. Şimdi gelin pop filtremize takalım ve işlemimizi bitirelim arkadaşlar. Bunun için şöyle bir adet plastik pul buldum. Bu metal de olabilir. Plastik olması biraz daha görselliğini güzel gösterecek. Şöyle bir parça sünger kestim. Bizim kulaklığımızın süngerinden. Ve hemen şuraya koyuyoruz. Bizim halkamızı süngerimizin üzerinden geçiriyoruz. Aynen bildiğiniz orijinal mikrofon pop filtresi gibi oldu. Şöyle 10 numara bir şey oldu. Şu fazlalıklarını keseceğiz. Alt kısımlarını. Aynen bu şekilde kestik arkadaşlar. Şöyle havyamıza şu süngerlerimizin taşan kısımlarını bizim plastiğimize yapıştırıyoruz. Burada hiç yapıştırıcı da kullanmaya gerek kalmayacak çünkü. Yapıştırıcı koyduğumuz zaman buraya sırıtabilir. Aynen sünger yaktığımız zaman gidiyor plastiğe kendiliğinden yapışıyor. Şimdi mikrofonumuz hazır arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunu kısa çekimlerde bu kabloyla kullanacağız. Uzak çekimlerde ise bizim 3 metrelik uzatma kablomuz var. Hemen şuradan şu dişi tarafa takacağız. Ve bu kısmı da kameramıza takıp ve bu şekilde kullanacağız.
Böylelikle bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda el yapımı, ev yapımı mikrofondan sesim geliyor. Şimdi kıyas yapacağız. Bakalım daha önceki kullandığımız 115 TL'lik mikrofondan aynı mı yoksa daha mı beter? Eğer bu da bozuk çıkarsa, yani sesim iyi çıkmazsa kameranın mikrofonunu kullanmaya devam edeceğim. Ne zaman ki kendime güzel bir mikrofon alırsam o zamana kadar kameranın mikrofonuyla dediğim gibi idare edelim. İnşallah bu mikrofonun sesi şu anda iyi geliyordur. Şimdi hepimiz zaten izlerken göreceğiz. Basit bir mikrofon, biraz kablo, bir jackla kendinize yaka mikrofonu yapabilirsiniz. Kıstıraçlar her yerde satılıyor. Bunlardan 1 TL civarında. Hatta bunu bu olmasa bile mandalla bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Mandalın üzerine böyle mikrofonu yerleştirip üzerine böyle sünger bir malzeme yerleştirerek kendinize güzel bir mikrofon yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.